Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü nükte. 21. sözün birinci makamında beyan edildiği gibi, Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği sabır kuvvetini evham yolunda dağıtmazsa, her musibete karşı kafi gelebilir. Fakat vehmin tahakkümüyle ve insanın gafletiyle ve fani hayatı baki tevehhüm etmesiyle sabır kuvvetini mazi ve müstakbele dağıtıp, hali hazırdaki musibete karşı sabrı kafi gelmez, şekvaya başlar. Adeta haşa Cenab-ı Hakk'ı insanlara şekva eder. Hem çok haksız bir surette ve divanecesine şekva edip sabırsızlık gösterir. Çünkü geçmiş her bir gün, musibet ise zahmeti gitmiş, rahatı kalmış, elemi gitmiş, zevalindeki lezzet kalmış, sıkıntısı geçmiş, sevabı kalmış. Bundan şekva değil, belki mütelezzizane şükretmek lazım gelir. Onlara küsmek değil, bilakis muhabbet etmek gerektir. Onun o geçmiş fani ömrü, musibet vasıtasıyla baki ve mesut bir nevi ömür hükmüne geçer. Onlardaki alamı vehim ile düşünüp bir kısım sabrını onlara karşı dağıtmak divaneliktir. Ama gelecek günler ise madem daha gelmemişler, içlerinde çekeceği hastalık veya musibeti şimdiden düşünüp sabırsızlık göstermek, şekva etmek ahmaklıktır. Yarın öbür gün aç olacağım, susuz olacağım diye bugün mütemadiyen su içmek, ekmek yemek ne kadar ahmakçasına bir divaneliktir. Öyle de gelecek günlerdeki şimdi adem olan musibet ve hastalıkları düşünüp, şimdiden onlardan müteellim olmak, sabırsızlık göstermek, hiçbir mecburiyet olmadan kendi kendine zulmetmek öyle bir belahettir ki, hakkında şefkat ve merhamet liyakatini selbediyor. Elhasıl nasıl şükür nimeti ziyadeleştiriyor, öyle de şekva musibeti ziyadeleştirir. Hem merhamete liyakati selbeder. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim. Bana dedi, 100 gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayet etti. Ben çok acıdım. Birden hatırıma geldi ve dedim, kardeşim, geçmiş sıkıntılı 100 günün şimdi sürurlu 100 gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme, onlara bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahmanür Rahim'in rahmetine itimat edip dövülmeden ağlama. Hiçten korkma, ademe vücut rengi verme. Bu saati düşün, sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Divane bir kumandan gibi yapma ki sol cenah düşman kuvveti onun sağ cenahına iltihak edip ona taze bir kuvvet olduğu halde sol cenahındaki düşmanın sağ cenahı daha gelmediği vakitte o tutar, merkez kuvvetini sağa sola dağıtıp merkezi zayıf bırakıp düşman edna bir kuvvet ile merkezi harap eder. Dedim, kardeşim sen bunun gibi yapma. Bütün kuvvetini bu saate karşı tahşid et. Rahmet-i ilahiyeyi ve mükafat-ı uhreviyeyi ve fani ve kısa ömrünü uzun ve baki bir surete çevirdiğini düşün. Bu acı şekva yerinde ferahlı bir şükret. O da tamamıyla bir ferah alarak elhamdülillah dedi. Hastalığım ondan bire indi.